Merhaba arkadaşlar, Kripto Emre ben. Böyle bir ayaküstü hızlı bir bilgilendirme videosu, güncelleme videosu çekmek istedim. Çünkü Bitcoin'de işler inanılmaz iyi gidiyor. Şu an ben bu videoyu çekerken on sekiz bin yüz seksen dolarlardayız. Biliyorsunuz bir önceki sağlam direncimiz on yedi bin iki yüz dolar diyorduk. Aslında sağlam direnç falan diyoruz ama e, doğru konuşmak gerekirse şu an keşfedilmemiş sulardayız, keşfedilmemiş topraklardayız. Çünkü Bitcoin'de ikinci defa bu seviyelere geliyoruz tüm tarihi boyunca. İşte iki bin on yedinin sonunda bir yirmi bin dolarları rekor denemesi yaptı. Ondan sonra hızlı bir şekilde geri düştü. Ee, biliyorsunuz o dönem zaten hani herkes karşıydı Bitcoin'e. İşte Çin yasaklamaya çalışıyor. Amerika Ponzi diyor. J P Morgan'dan Goldman Sachs'ın C E O'suna bu işler boş iş bırakın falan söylemleri. Bayağı bir medyada korku saldılar. Bizim bakanlar bas bas bağırıyordu. Bu işte Lale Devri döneminin şeyine, çılgınlığına benziyor. Ponzi bu, uzak durun falan. Ve ondan sonra milleti öyle bir korkuttular. Oradan rekordan aşağı indik. Sonrasında da Trump hükümeti, tabii bunlar daha sonradan ortaya çıkıyor. Trump başkan olduktan sonra hükümet işte e, bu Bitcoin fiyatlarını nasıl kontrol altına alabiliriz? Bu böyle uçsuz bucaksız e, yükseliyor, merkeziyetsiz para işte doları tehdit ediyor falan korkusuyla işte şeylere, Amerika'daki e, borsalara, e, başta da Chicago Mercantile Exchange C M E olmak üzere e, short etme işte e, imkanı verdiler, lisansları verdiler. Böylelikle bir de işte büyük yatırımcılar short ede ede Bitcoin'i yirmi bin dolarlardan çat diye üç bin dolarlara getirmişlerdi. Şimdi o günden bugüne ilk defa tekrar bu seviyelere geliyoruz. O yüzden böyle adam akıllı bir teknik analiz yapmamız mümkün değil. İşte on yedi bin iki yüz bir tane kapanış mumuydu o yıllar öncesinden. Orada direnç olabilir, bunu kırabilecek miyiz diye test eder miyiz diye bakıyorduk. Çat diye kırdı geçti. Şimdi o yüzden yeni rekor seviyeler gelecek diye çok rahat emin söyleyebiliyorum. Ee, kanalımı takip edenler bilir. Zaten e, şu pandemi döneminden beri e, bu işten Bitcoin çok faydalanacak deyip duruyordum. Yazında zaten yaptığım teknik analizlerde e, Ağustos'tan sonra bir patlama olacak yukarı yönlü diye çiziyordum. İnanmayanlar açıp bakabilir. E, şu anda da bu gerçekleşiyor. Benim keyfim acayip yerinde. Hani para kazandığım için, Bitcoin yükseldiği için değil. Şu kanalda üç senedir söylediğim şeylerde haklı çıktığım için. Çünkü kanala üç senedir saçma sapan bir sürü adam geliyor, yorum yazıyordu. İşte e, Ponzi'ydi, zirveye çaktılar, sıfırlanacak artık, bir daha oralara hayatta gelmez. E işte insanları yanlış yönlendiriyorsun, böyle kötü yatırım mı olur, şudur budur falan. E, bir artık onlar bu işin böyle boş olmadığını öğrenmiş oldular. Bir de e, o dönem biliyorsunuz bir cahil cesareti ya da heyecan mı diyeyim işte fear of missing out, FOMO. E, insanlar böyle bir zirveden girdiler gaza gelip ki o zamanlar harbi çılgınlıktı mesela, şu anda da çok yüksek seviyelerdeyiz ama e, iki bin on yedinin sonundaki gibi sokakta herkes Bitcoin konuşmuyor. O gün hakikaten bir manyaklık vardı. Yani restorana oturuyorsun, garson konuşuyor, yanındaki masa konuşuyor. Ne bileyim bir iş toplantısına gidiyorsun, orada çalışanlar kendi arasında konuşuyor falan. Ee, Yani bu sefer de çok konuşuluyor tabii ama o zamanki gibi bir heyecan yok. E tabii o zamanki heyecanla bir sürü insan zirveden girmişti. İşte on yedi bin, on sekiz bin dolarlardan, on dokuz bin dolarlardan girdiler. Ee, şimdi ondan sonra tabii düşünce o iki bin on sekizde battık, bittik, zarar ettik, de şey ettik falan, böyle bir ağlak tayfa çıkmıştı. Hani bugün hem T L bazında hem dolar bazında zarar eden adamın kalmamış olması lazım. Ee, o yüzden şu ağlak kitlenin de artık susmasını umuyorum. Hani beni rahatlatan bu. Bu işlerin Ponzi olmadığını görmüş oldunuz. Bitcoin'in hakikaten sağlam bir yatırım aracı olduğunu ve yani e, uzun bir süreler boyunca hatta sonsuza kadar bizimle beraber kalacağını görmüş oldunuz. Çünkü bakın o gün devletler yasaklayalım yasaklayalım diyorlardı. Bugün şimdi kanunlar çıkıyor, regülasyonlar çıkıyor. İşte devletler vergi ödemelerini Bitcoin'le kabul ediyorlar. Ne bileyim işte borsalara devlet merkez bankaları lisans veriyor. Merkez bankaları kendi coinlerini çıkarıyor, C B D C'ler. Hani argüman e, tartışma nereden nereye geldi? İnanılmaz bir yer, şey ne derler? E, ne getirin adını? Adoption oluşmuş durumda. Ee, ki biz de ben de bunun böyle olacağını tahmin ediyordum üç sene önce. Ee, mesela kitabımda da zaten bu konuları detaylıca dillendirmiştim. Bu arada daha bugün yayın eviyle telefonda konuştuk. Ee, kitabımın yeni baskısı çok yakında tekrar D N R'larda, bütün kitap evlerinde, internette e, mevcut olacak. Hani e, bu işlere yeni giriyorsanız, e, yani bu Bitcoin teknolojisi nedir, niye buralara geleceğini o günden tahmin ettik, ondan sonra neden bunun devletlerin de kabul edeceğini bekliyorduk falan, hepsinin detaylarıyla, tarihçesiyle kitabımda okuyabilirsiniz. Şimdi e, peki buradan girelim mi girmeyelim mi soruları gelecektir. Hani e, gene bir gaz tayfa var. Buradan alalım mı, yatırım yapalım mı falan. Şimdi dürüst olmak gerekirse demin videonun başında dediğim gibi keşfedilmemiş topraklardayız. Ee, yani şu an önümüzde tek bir engel kaldı. Ona da engel dersek tabii. O da işte tüm zamanlar rekor kapanış mumu olan on dokuz bin yedi yüz doksan üç dolar mıydı? on dokuz bin yedi yüz küsür dolar. Şimdi Twitter'dan falan zaten tam rakamı paylaşırım. Bu arada beni Twitter'dan, Telegram'dan takip etmiyorsanız hepsinin linkini video açıklamasına bırakacağım. Oralardan da bu tip teknik analizlerimi, net rakamları paylaşıyorum. Ee, yani hani bir o kaldı. Oradan belki bir geri çekilme olabilir. Ama onun da üstünde kapatacak olursak e, zaten tüm zamanlar rekoru geliyor olacak. Peki tüm zamanlar rekoru ne olacak? Yani hani yirmi bin dolarda nefes kesilecek mi Bitcoin'in? Ee, yani bilemiyorum açıkçası. Çünkü ben aslında çok umutluyum. iki bin on yediye kıyasla şu an içeride çok daha fazla yatırımcı var. Şu an Bitcoin'e giriş yapabileceğimiz çok daha fazla mecra var. Yerli ve yabancı. Eskiden yani ben işte ilk Bitcoin'lerimi alırken üç beş tane eli yüzü düzgün borsa vardı. Ki eli yüzü düzgün dememize rağmen onların bile çatlayıp patladığını gördük. Bugün ama Türkiye'de bile yirmi tane otuz tane borsa var. Kapalı çarşıya gidip herkes gidip Bitcoin alabiliyor. Tüm dünyada böyle A T M'ler, işte bankalar, PayPal'lar, Square'lar, herkes Bitcoin satıyor.
O yüzden şimdi çok daha oturmuş bir şey var, ekosistem var. Bununla beraber de daha stabil bir şekilde, daha emin adımlarla yükseliyoruz. Ee, dikkat ederseniz zaten Bitcoin'in on iki senelik tarihi boyunca e, volatilite başlarda çok yüksekmiş. Şimdi giderek azalıyor. E, ve bu hani her yatırım aracında gördüğümüz bir trend. Altın da ilk günlerinde Bitcoin gibi çok volatilmiş. İnanılmaz manipülasyona ve spekülasyona kurban gidiyormuş. Ama bugün gördüğünüz gibi yani hani çok çok ekstrem durumlarda yüzde on ya oynuyor ya oynamıyor. Bitcoin de oraya doğru gidiyor. O yüzden bu seferki yükselişin inişi çok daha sert olmayacak gibime geliyor. Peki yükseliş bu işte çılgınlık devam ederse, irrational exuberance, yabancıların dediği gibi işte irrasyonel, e, mantıklı olmayan bir coşkuyla insanlar Bitcoin almaya devam ederse benim beklentim açıkçası otuz beş otuz altı bin dolarlar. Bunu da neye dayanarak söylüyorum? Ee, bu da işte Bitcoin'in geçmiş hareketlerinde, işte o şey döngülerinde işte yüzde seksen düzeltip sonra rekora gittiklerinde baktığımızda o hareketin aynısını bugün yapacak olsa hani yirminin üstüne bir yüzde elli daha koyar, yüzde altmış daha koyar gibi görünüyor. Ee, burada o yüzden hani şey en olumlu senaryoda benim beklentim otuz altı bin dolar ama olmayabilir tabii. Çünkü işte şey yani şu an keşfedilmemiş topraklardayız, zirvelerdeyiz. Ee, kötü senaryodan da bahsedeyim. Mesela olur da on dokuz bin yedi yüz küsür dolarlardan geri dönecek olursak ve kötü haberler gelecek olursa e, önce on yedi bin iki yüz desteğimiz olacaktır. Onu da aşağı yönlü kırarsak on üç bin sekiz yüzlere kadar gerileyebiliriz. Ee, olur da gerilersek de yani şu saatten sonra Bitcoin pozisyonu az olan herkesin girmesini tavsiye ederim. Hani buralar biraz zirve. Buradan alıp otuz altı bin doları beklemek e, biraz kumar olur açıkçası. E, ben yani o topa girmezdim. Ama olur da bir düzeltme görürsek şu saatten sonra Bitcoin'e inanmayan kalmamıştır diye düşünüyorum. Ah, heyecandan böyle sıcak bastı. Biraz böyle hızlı hızlı anlattım. Ama e, yani görünüş bu şekilde. Hani siz ne düşünüyorsunuz onu da çok merak ediyorum. Varsa bir sorunuz yorumlarda sorun. Altcoin'leri çok soracaksınız. Hani altcoin rallisi gelecek mi? Altcoin'lerde bir şeyler olur mu bugün yarın? Ee, yani piyasaya böyle bir coşkulu şekilde yeni yatırımcılar gelirse bundan altcoin'lerde nasibini alacaktır. Ama ben eskisi gibi bir altcoin rallisinin hiçbir zaman gelmeyeceğini düşünüyorum. Niye diyecek olursanız iki bin on yedide biz kekolar altcoin'ler Bitcoin'in yerini alabilir mi? Daha hızlı iyi teknolojiler hani bizi zengin edebilir mi kafasıyla bir sürü dolandırıcının olduğu bir piyasaya atladık ve çok ağzımız yandı. E tabi ağzı yanan adam da söyleniyor internette. İşte bu coin dolandırıcıymış, bundan battım, bu hiç yükselmiyor falan. E şimdi yeni gelen yatırımcı da bütün o chatter'ı, konuşmayı görüyor yani. Adamlar bizim yaptığımız hatayı yapmayacaklardır diye düşünüyorum. O yüzden altcoin rallisi gelecektir. Ama iki bin on yedi gibi böyle her gün yüzde seksen koyan, yüzde iki yüz koyan, yani aptal coinlerin bile deli gibi yükseldiği bir dönem açıkçası çok olmayacak gibime geliyor. Hani bu konuda siz ne düşünüyorsunuz onu da merak ediyorum. Onları da benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz.
Dediğim gibi nefes nefese <laughs> kaldım. Biraz spontane bir video oldu. Yine de faydalı bulduysanız beğene tıklayarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, kanalımı ilk defa görüyorsanız muhakkak abone olun. İlk defa piyasalara girecekseniz sizin için kitabım gibi bir de iki üç sayfalık çok kısa bir şeyim var. Ee, hani ne nedir, neyi nereden alabilirsiniz, nasıl güvenli saklayabilirsiniz gibi temel soruları cevapladığım bir kılavuzum var. Onun linkini de video açıklamasında bırakıyorum. Onun dışında günlük altcoin alsat yapmak istiyorsanız bir sinyal algoritmam var. Bu da işte altcoin'lerle ilgili haberleri analiz ediyor. Sosyal medyadaki konuşmalara göre insanlar bir coin'den umutluysa sinyal üretiyor. Ki o da böyle bugünlerde böyle piyasaların canlı olduğu zamanlarda yüzde seksen başarıyla çalışıyor. Onun detayları da zaten video açıklamasındaki linklerde bulabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.